Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Deniz. Under the Waves'in 3. gününün 2. partında sizlerle birlikteyim. En son hatırlarsınız ki bu fırtına yönünü değiştirip bir tane gemiden konteynerları döküyordu. Ve bizim görevimiz o konteynerları bulmaktı. Hemencecik yardırım. 3. günde tam evimize dönerken bu olay olmuştu. Ben de bari yapalım yani görevi dedim. Abicim çok ısrar ettiniz dedim. Hemen konteynerlara doğru hızlıca bir gidelim.
Arriving in the area.
Aha, bölgeye yaklaştık.
Use the sonar. It'll pick up any containers. I need you to check them so I can mark them off against the manifest.
Sonarla tam
And don't forget to let me know if anything looks damaged on our end.
konteynerları tespit ettik.
Will do.
Tamam, şimdi o şu balinaya mı gitsem? Foklar okey de şu ilerideki balinaya gidip mi dönsem? Yok ya, neyse oyunun ilerisinde falan yaparız. 11 tane bu arada konteyner araştıracağız. İşe bak.
Back to the deep.
Amma çokmuş yani. Bu arada konteyner denizin dibine doğru ilerliyor. Biraz hızlı geldik sanırım. Bizden bir şeye zarar vermiş mi ona bakmamız istiyor da yani. Ne yapacağım ben bu konteynere şimdi? Ben bunu yukarı doğru ittirebiliyor muyum? İttiremiyorum sanırım. Konteynerları araştır. Tam denizin dibinden başlayacağız o zaman. Yani denizin de dibini tarayacağız full. Yukarıdakilerle çok bir işimiz yokmuş anladığım kadarıyla. Hemen dibe doğru gidelim o zaman. Dibe inenlere bakalım. Şurada örneğin bir tane inmiş diyecektim de o da iniyor hala daha. Şurada abi bakın ileride bir şeyimiz bozulmuş gözüküyor. Nerede konteynerlar? Şu iniyor şimdi denizin dibine. Bir de şurada şey mi var? Aynen bak burası biraz hasarlı duruyor. Yanaşma istasyonu, metal. Ha, bizim gemimizi yanaştırabileceğimiz bir yer burası. Tamam, burada zaman kaybedeceğimiz için yanaştıralım, öyle olsun.
Feet don't fail me now.
Tamam, şurada zaten oksijenler de var. Robotumuz buraya bakım uyguluyor. Adam ya adam. Çalışkan. Ha, burada bir şeyler craft falan da edebiliyoruz. Bunu bayağı bu arada güzel düşünmüşler.
Never have too many of these.
Repair kit ne? Ne yapacağız örneğin repair kit ile?
Bastım. Tam olarak ne yaptığını anlamadım. Neyse kalsın o. Şurada lootlayabileceğim bozuk veri var. Plastik var. Tamam, alalım onları. Onlar dışında buradan benzin alabilelim diye var daha çok burası. Onun dışında çok bir işimiz yok burayla çünkü uzak kalıyor bölgeden.
Mostly intact. Useful.
Bakın şimdi haritadan göstereyim. Şu nerede sonarımız? Heh. Yaklaşınca bu konteynerların olduğu bölge sanırım burası. Veya yok, burasıymış. Onun bölgesinden biraz dışarıda kalıyoruz. Çalışma masası planlarına gidebilirim ek olarak bir. Önce ona gideceğim hatta ya.
It's cold out there.
Şimdi nerede bakalım çalışma masası planlarımız? Aa, konteyner da var zaten orada hemen arkasında. 2 tane bir de 3 tane. Tamam, hepsine bakabiliriz bence. Burada bu arada bu çalışma planı gibi şey gözükmüyor. Tarıyorum yine gözükmüyor. O kutudan var demiştim ya. Şu işaretlediğimden. Çalışma masası planı. Yok niyeyse, anlamadım. Neyse sıkıntı değil. Şöyle bir bölge görev bölgesi olarak işaretli. Sol alttaki minimap'te görüyorsunuzdur zaten. Biz de bakalım yavaş yavaş. He, ben de burada konteyner olması lazım yok diyordum. Konteyner varmış. Geliyormuş yani aşağıya.
I'll be back.
Şu aşağıda galiba bu arada bahsettiğim blueprint'te. Neyse onu almayız. Şimdi bir konteynerlara bakalım ilk görevimiz gereği. Merhaba, şu metalleri de toplayalım. Yine deniz kirlenmiş her zamanki gibi. İleride sandık da var, ona da bakarız.
Plastic bottle.
Şimdi şu konteynere ne yapmam gerekiyor benim tam olarak? Araştırılmış sayılıyor muyum ben? Giremiyorum hiçbir yerden. Bir şey de yapamıyorum. Ne yapmamı istiyorsun ya? Yazıyor mu? Bul ve tanımla. Buldum. Tanımladan kastı ne onu anlamıyorum. Konteyner işte burada.
Hello, girl.
Hello girl. Merhaba kızım. Tamam.
My fault.
Nasıl ama tanımlayacağım ben bunu? Tanımladan kastı ne bu oyunun, ben onu anlamıyorum.
Come up on the first container.
He, kilitlerini taramam gerekiyor. Tamam. Taramış oldum. Araba parçaları var. Abi bu kadar basit bir şeyi ben 3 saattir algılamaya mı çalışıyorum?
Tim, I can't read the number on this one. No, it's too badly damaged.
Kayıt bulamadı. Tim bunun üzerindeki sayıları okuyamıyorum. Hala sayılar.
Because things were going so well. You're going to have to find a way inside.
Ne yapacağız bunu?
But Will be in there too.
İçine gir.
Inside?
Tabii efendim.
It looks pretty...
Look, just... I'm sure you can find a way in. Don't worry about damaging the thing. Just give it a try.
İçine gir diyor. Nasıl gireceğiz bakalım. Ben az önce bayağı girmeye uğraştım, fark ettiniz, giremedim. Şimdi nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Bak burada etkileşim çıktı. Oğlum neden peki az önce uğraştığımda ben o kadar bu etkileşim düğmesi çıkmıyordu?
Okay. Oh, hey, whoa. Whoa, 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 shit!
Oo.
Got a runaway container. I'm following it down into the rift.
Careful.
<laughs>
Don't get beneath it.
Abi konteyneri yolladık vallahi aşağıya. Kapağını açmaktı ya olay. Fazlasıyla açmış olduk kapağını.
Too bad. It's broken through to a lower cavern of some sort.
Tamam, biz de peşinden gidemeyiz. Tamam, o kadar mesafe gitti. Ben onu en fazla kendi gemimle takip edebilirim. Denizaltımla yani. Tam peşinden yardırayım hemen.
Back to the job.
B'ye bas diyor. Aa, bindirtmiyor. Lan binip ilerleyecektim ben oraya ya. Neyse hızlıca şuna doğru yüzeyim.
Contents coming out. Looks like the fool broke it open.
Tamam, bir sürü plastik oyuncak varmış bu konteynerin içinde.
Toy.
Şimdi numarasına bakıp tamamen tanımlayacağız.
What is?
Şu plastikleri toparlayalım.
Tim, There's...
Bu ne?
Damn thing.
Gemi.
How did this get here? I mean, this cave is far too...
Savaş gemisi sanırım.
There's no way it could have gone.
Oha.
Tim, I don't know if you can hear me, but there's a wreck down here.
Yıllar önce batmış.
A submarine. Old. I'm gonna take a look.
Ha, denizaltıymış bu arada. Ve yine Tim'in bizi duymayacağı tuttu. Tam denizaltıya gireriz de şu plastikleri alıp bir de şunu tanımlayalım. Onu ikinci plana koyalım.
Where'd you come from?
Al şunu. Şunu da al. Konteyner bulunamadı, tanımlanamadı. Her neyse işte. Nasıl tanımlayacağız peki derken ben şu an kamera açımı kaybettim. Ha, şuradan çıkacağım. Çıkacağım çıkmasına da şunun abi tanımlanamayacak mı bu hiç? Kayıt bulunamadı diyor. İçine girdik, yine kayıt bulunamadı. Nasıl olacak o iş?
Herhalde bunu boş verdi. Denizaltıya gir görevi geldiğine göre. Bakayım. Aynen aynı görevin devamı olarak denizaltıya girmemi istiyor. Mayın. Dalga mı geçiyorsun sen benimle yoksa hani gerçekten mayın?
The displacement here looks like it hit the bottom with force. But from where?
Baya baya mayın aldık.
This doesn't make sense.
Bu hiç mantıklı değil.
In any case, a lot of people's stories ended here.
Gerçekten birçok insanın hayatı son bulmuş.
These look like mines. The war's 30 years ended, and you can still see the scars.
Bunlar mayına benziyor. Vallahi mı? Savaş biteli 30 yıl oldu ama hala açtığı yeri görebiliyorsun.
All this junk left to rot. Out of sight, out of mind.
Şöyle yere yürüyecek modda inelim ve bunu tekrardan açalım.
No getting in here.
Burada giriş yok mu? Nasıl yok? Açamaz mıyım? Bence yeter gücüm diyecektim ama yok, yetmiyormuş. Peki başka alabileceğim bir mayın var mı? Alalım yani, mayınları temizleyelim.
This'll come in handy.
Jeot var iki tane ileride. Tamam, şurada da jeot var. Şu jeotları da ufaktan ama bence toparlayalım çünkü ileride işime yarayacak gibi. Böyle aralara sıkıştırmış olalım. Birazcık toplasam kafi gibi geliyor bana. Şimdi arka tarafına doğru gideceğiz sanırım denizaltının. Düşük oksijen. Tamam, çözelim hemen. Artık düşük oksijen falan yok.
It's about damn time.
Aa, bir saniye, şurada etkileşime... Ha, boş oksijen çubuğu. Kendi attığım şeyle etkileşime geçebiliyorum.
Waste not, want not.
Tamam. Ben buna nereden gireceğim? Şuradan yapabileceğim bir şey yok hala daha. Şu metalleri toparlayacağım bu arada. Yani denizin dibinde çöp kalmasın.
Weighs a ton.
Şu kilit. Şunları alalım. Kilidi açalım hemen arkasından. Şöyle yürüyerek gidelim hatta. Daha rahat olur. Sürekli bu arada sağı solu... Oha, mayınla açacağız kilidi. O da değişik bir mantıkmış.
Shutting mine down.
Ne yapacağım? Abi patlıyor bu. Bu patlıyor.
Hasn't been open for decades.
Abi kendimi öldürüyordum. Tamam, açalım.
Okay.
Hadi atla içeriye, çekinme delikanlı.
Easy does it.
Yalnız süper kahraman inişi yaptı karakterimiz.
What happened here?
Burada bir kilit daha var. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Kendisinin duraklıcıya tuttu karakterimizin. Şuraya hemen mayını yerleştirelim. Açılsın yavaş yavaş. Mayınlar da bu işe yarayacakmış.
This had better work.
Ben de ne işe yarayacak diye düşünüyordum. O açılırken biz şu plastiği alalım, uzaklaşalım ondan sonra. Malum patlamayalım derken tamam, açıldı zaten. Şu havadaki şey ne? Metal.
Shiny.
Güzelmiş o etkileşim.
No sign of the crew. No remains.
Mürettebattan iz yok. Kimse kalmamış. Yani balıklar yemiştir zaten mürettebat olsa bile.
This doesn't feel right at all.
Ters giden bir şeyler var. Karakterimiz Einstein ya, Einstein valla. Şu 24 metrede bir tane mayın var gösteriyor. Ben hemen mayını alayım. Nereden gireceğimizi bulayım geleyim. Çalıştığımız şirketin mayınlarıymış bunlar ve burada olmamaları gerekiyormuş. Karakterimiz bunu söyledi. Ondan dolayı hemencik devam edelim dedim. Şöyle ilerleyeceğim. Aynen, burada yüzmek daha mantıklı olmuş.
God.
Oksijen çubuklarını koymaları da bu arada bayağı mantıklı çünkü...
My head. What's this?
Oha. Bu ne?
Pressure.
Basınç farkı yüzünden sıkışmış. Bir daha basalım.
More to do, looks like.
Alakası yok şu an, çalışmıyor, tamam. O arkada boş oksijen çubuğunu ben bıraktım.
Diving glove.
Dalış eldiveni.
Brand new.
Ha, şunu ayarlayabilecek miyiz bakalım.
What happened here?
Oluyor. Ayarlayabiliyoruz basıncı. Tamam. Herhalde suyu atmayacak buradan diyecektim. Aynen atmıyor. Ya şu ileriye atacağız ya da şununla bir etkileşime geçebileceğiz. Geçebildik, tamam.
Amazing this stuff still works after, what, 30 years on the bottom.
Gerçekten öyle. Tuhaf parlamaya ulaşalım.
I hope I don't come to regret this.
Peki burada alabileceğim bir şey var mı diyecektim.
What is that?
Aha, animasyona girdik.
I don't... What? Hey, is this real?
Evet, deniz anasını takip edeceğiz.
Wait.
Nereye gidiyorsun?
No, come back.
Geri gel. Takip edeceğim şey gidiyor olabilir. Ama benim de oksijen... Aha, oksijen çubuğu arkada zaten, çok da önemli değil. Aa bizim... Oğlum zaten ben oraya gitmiştim. Fake atıyor bu bize. Tamam, çıkıyoruz buradan yavaş yavaş.
Hey, no littering now.
Bence de ortalığı dağıtmayalım. Şuradan tırmanalım yavaşça yukarıya doğru.
That was... I saw... Where did it go?
Bu gördüm nereye gitti, ayrıldığını gördüm ben.
I saw it leave. Gone. There's nothing here.
Gitti, burada hiçbir yerde yok.
Tim.
Ah lan.
Oh, I need to call. I saw.
Tim'i aramam lazım, gördüm.
Calm down.
Ne gördün ama?
You can't talk to Tim like this.
Tamam, konteynerla çok bir işim kalmadı bunun en azından.
Ranting. I can't tell Tim about this. He'll think.
Moon'a ulaş.
He'll pull me out. Ah, my head. God.
Ya bunu Tim'e anlatamıyoruz çünkü delirdiğimizi düşünecek. Ama delirmedik sanırım. Gerçekten gördük. Yani ben <laughs> gördüm, ben delirmediysem.
Time to
Ayrılma zamanı.
leave.
Tamam. Hemen Moon'a doğru gidelim. Moon'a ulaştık da hala konteyner görevimizi yapmadık henüz ama. Heh, konuşalım.
Dan, are you there?
Evet, benim.
Yeah. Yeah, it's me.
What the hell happened?
There's a sub here.
Şu sandığı alalım o ara.
Oh, World War II, probably. There was something else?
What? Slow down. You're not making sense.
I'm fine. I'm fine.
Stan, you still there?
Yeah, I'm here. I'm just tired, I think. Yeah,
Look, we logged all the missing containers. Job well done and all that. Get back to the life module. Looks like there's a whole heap of shit coming your way.
<sighs> I'm okay. Okay. Everything's fine.
If you say so, lad. Just don't go disappearing on me again. Bad for my nerves.
I wonder, did it fall in the heat of the battle?
Tamam.
Or is it like everything else down here?
Evet, tamam.
Rubbish.
Top çöpü bulduk.
Tossed away to be forgotten. Tim,
Şunları da toparlayalım.
What's that? In the wreck there was a... I saw... Ah, never mind.
Ne anlatıyoruz?
Just thinking about... Everything's fine. Heading home.
It's all right, lad. Whatever happened, it'll be all right.
Her ne olduysa düzelecek.
Stan, one last thing.
Tamam da benim burada bir tane sandık vardı almak istedim. Onu arıyorum.
Emma tried to call.
What? When? Wait, how did you...
I'm not monitoring your calls or anything. Merc just activates a ping when there's an outside connection.
Right. Okay. Well, okay, I guess I'll call her back before I hit the sack.
Tamam. Yatmadan önce Emma ile konuşacağız. Şu an zaten sanırım tek görevimiz yaşam modülüne gitmek. Burada yeni Surfrider Foundation'la alakalı iki şey görmüş olduk. İsteyenler durdurup videoyu okuyabilir bunları. Hemencecik ben yaşam modülüme doğru gidiyorum. Umarım yeni bir görev daha kitlemezler arada ama kitleyeceklerini sanmıyorum. Yaşam modülümüzde görüşürüz o zaman. Arkadaşlar evimize varmak üzereyiz ama şurada bir tane kambur balina var ve onu yakalamak üzereyim. Gaza geldim, ona doğru gidiyorum. 100 metrenin altına düşürdüğüm gibi fotoğrafını çekmeye çalışacağım ama ne kadar yetişebilirim hiçbir fikrim yok. 100 metrenin çok daha altına düştüm şu an. Kambur balinayı an itibariyle çekebiliyoruz sanırım.
Emma will love this.
Aha, çektim. Tamamdır. Kambur balinayı çektik ve buraya işledik değil mi? Burada okumak isteyen yine okuyabilir. Ekstradan kambur balinayı da buraya ekledik. Geriye bir mavi balina kaldı. Güzel. Çok güzel hatta. Hemen zaten base'imizin dibindeyiz. Girelim bakalım base'imize. Base'imizin dibinde radyo far diye bir şey buldum. Bunu da alayım dedim. Ne olduğunu çok bilmiyorum ama alabiliyoruz sanırım. Aynen, radyo far aldık. Oksijen çubuğu da var. Başka ne var? Bir oksijen çubuğu daha var. Tam gayet güzel. Onları da aldım. Hemen base'e girmeden önce alayım dedim. Yani dibindeydi zaten bunlar. Kocaman işaretlemişti oyun. Ben de almadan edemedim. Hemen girelim base'imize.
That Was a day.
Ne gündü ama gerçekten, ne gündü gerçekten.
I need sleep. Yeah, just a...
Uyumam gerekiyor ama önce bilgisayarla şey yapacağız. Emma'yı arayacağız. Görüntü bug'ı mı oldu? Ufak bir görüntü bug'ı oldu sanırım oyunda. Olur öyle şeyler. Bu ne?
Did I water you yesterday? Let's say yes.
Suladığımız bir bitkimiz var. Ama çok da sulamamıza gerek yok sanırım. Sonuçta denizin altındayız ya. Ve yosun gibi duruyor. Deniz bitkisi gibi duruyor yani. Hemen Emma'yı arayalım, eşimizi.
Hello?
Hello?
Hello? Hi. I can hear you.
Me too. I can't believe
Emma?
Yeah. Oh, okay. Okay. Hi. <sighs> Hi.
Hi. How have you been?
Yeah, is everything...
Sorry.
No, no, no. Go on. Go on.
I missed your... I was out on assignment when you called and
Uh-huh. It's fine.
I wasn't...
No, really, it's fine. It's fine.
So, how have you been? How's Surface World?
Good. Work is, hectic. They found a new subspecies of Zosteraceae, so I'm trying to integrate that into the syllabus last minute, and the Vibrio parahaemolyticus dissertations are, well, you get the idea. Everything's fine.
Great. Great, great.
And you? How are you?
Tired, but in a good way, I guess. Busy, tired. Unitrench is still Unitrench when it comes to quality control, you know.
Well, good to hear that particular grudge remains justified.
<laughs> Yeah. Yeah.
Yeah.
So, did you get my message?
Yes. Yeah, I did. Things are... I'm worried, Stan, about you.
No, I don't want you to...
This isn't healthy. It's been 3 years.
Don't.
I love you and I miss you, but hiding yourself away won't...
No, please, just...
And you're not the only one who's suffering. But we can't live there anymore. Back there. I need you with me here. Now.
I am. I am. I am with you. I mean, I want to be. But I told you, I still need time.
Time to what, Stan? Because as far as I can see, you're just treading water. I'm sorry, I didn't mean to upset. I just... Look, I heard there was a storm coming, and I wanted to try and reach you. Talk about this.
What? I can't... Emma? The line's going...
I can't. I don't want to lose another part of my family to that company.
Fuck!
Şimdi çok ufak yorumumu söyleyeceğim olaylar hakkında.
She can be so...
3 yıl önce kızımızı kaybetmişiz ve muhtemelen ailecek bu şirkete çalışırken kaybetmişiz.
Why can't she just have a little faith in me?
Öyle bir vibe aldım ben.
God damn it.
Eşimiz bizi yukarıda istiyor ama biz hala biraz yalnız kalmak istiyoruz.
That's cold.
Neden bilmiyorum. Çok fazla soru işareti var.
And
Oyun ilerledikçe göreceğiz ama şimdi yatalım.
this. Okay. Time to sleep.
Yine mi kabus? Vallahi yine kabus görüyoruz.
Where? Back here.
Pearl kızımızın adı sanırım, baba diyor.
You.
O ışık.
The light.
Gidelim ona doğru.
What are you?
Bu sefer sanki kabus değil de.
Hey. Hey. Come back.
Hey hey, geri gel.
<laughs>
Rüya görüyormuşuz gibi hissettim ama göreceğiz bakalım.
What are you doing?
Sonunda bir anda patlatmasın bizi.
Pearl. My Pearl. What are you doing down here? Oh, my sweet Pearl. Daddy loves you very much.
Oh, okay.
Şu müzik olmasa ne kadar güzel olacak.
Today's the big day. The big one.
Şunu durdurabilir miyiz?
Coffee. Yes.
Tamam, kendi kendine konuşma, şunu durdur abicim.
Mandatory.
Allah'ım ya, 3 saat konuşuyor, bir de konuşurken bir şey yapmıyor.
I hate you with all my being.
Tamam. Şimdi 11 gün daha geçti. 14. Geldik. Ama tabii videoya devam etmeden önce bu videoyu sonlandıralım. Sıradaki videoda 14. günden devam ederiz arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.